Flutter'ın bu dersinde katlanabilir bir sol menü yapacağız. Menüdeki elemanları bir liste içerisinden çağıracağız. Menü elemanlarına her tıklandığında sayfadaki başlıkların değişmesini sağlayacağız ve menümüzün en üst tarafına da bir avatar imaj ekleyeceğiz. Başlayalım. Katlanabilir yan menü yapabilmek için Collapsible Sidebar widget'ını PubDev sayfasından bulabilirsiniz. Installing kısmından Collapsible Sidebar'ın son versiyonunu kopyalıyoruz. PubSpec'e gelip kendi projemize Collapsible Sidebar'ı ekliyoruz. Ardından pubget deyip proje dosyamıza eklenmesini sağlıyoruz. Yine boş bir sayfayla başladım. Main Dart kısmına katlanabilir menü sayfamızı tanımladım. İlk önce Collapsible Sidebar'ı sayfamıza bir ekleyelim. Import deyip Collapsible Sidebar şeklinde ekledim. Katlanır yan menümüzün içerisindeki öğe elemanlarını bir liste içerisinden çekeceğiz. O yüzden class'ımızın üst kısmına bir liste tanımlaması yapıyorum. Liste collapsible item'lardan oluşacak. Ve buna örnek olarak items diyorum. Orta bölümde değişecek başlıkları tutacak bir değişken oluşturalım. Onu da string ile tanımlıyorum. Ona da örnek olarak headline diyebilirim. Bir de katlanır menünün en üst kısmında bir avatar imajımız vardı. Onu da burada tanımlayıp network image'dan çağıracağım bu sefer. İnternetteki bir resmi çağıracağım. Avatar imaj diyeceğim ona. En üst kısma eklemeyi düşünüyorum. Ve network image'dan çağıracağım. Network image benden bir yol istiyor. İnternetteki fotoğrafımın yolunu buna veriyorum. Items'ları oluşturacak bir get fonksiyonu oluşturalım. Bu get fonksiyonumuz liste tipinde bir veri döndürecek bize. Ama hangi liste tipinde? Collapsible item türünde dönecek. Ve buna da get örnek olarak generate items diyorum. Bu fonksiyondan alsın getirsin bize listeyi. Bu da bize bir liste elemanı döneceği için return dedim ve şöyle dizi şeklinde return'ümüzü tanımlıyorum. Bunun içerisine şimdi virgüllerle collapsible item'larımı tanımlayacağım. İlkini hemen tanımlamaya başlayayım. Collapsible item şeklinde tanımlıyorum. Arasına şurada virgül koyuyorum. Zaten zorunlu olan elemanlarını otomatik olarak bakın hemen kendisi getirdi. Text'i, icon'ı ve onPressed'ini zorunlu olarak istiyormuş. Text kısmına ilk öğemizi yazalım. Örnek olarak ben panel yazdım. Icon'ınızda icons'tan istediğinizi çağırabilirsiniz. Ve onPressed'ine de hemen bir lambda fonksiyonu tanımlayacağım. Tek bir iş yaptıracağım. Set state'i çağıracağım.
Çünkü ortadaki başlığı her tıkladığında değiştirmesini istiyorum. Set state'in de kendi içindeki fonksiyonunu yine lambda ile tanımlayabilirim. Yapacağım şey headline'ı değiştirmek aslında. Ortaya gelecek başlığı burada tıklandığı zaman panelden almasını sağlamak. Peki ne alacak? Yine aynısını alacak. Panelden alacak. Panel diye söylüyorum. Bundan sonraki collapsible itemlarımı bundan copy paste yaparak çoğaltabilirim. Aşağı bir tane daha ekledim. Buna da hatalar diyeyim örnek olarak. Icons'ımda errors diyelim. Ve buna da yine hatalar şeklinde söyledim. Üçüncüyü de tanımlayayım. Buna da arama dedim. Aynı şekilde text'i arama. İkonu da farklı yapalım. İkonu da search olsun. Bu şekilde devam ettirebilirim collapsible itemlarımı. Eklediğim zaman anında listeye zaten eklenecektir. Uygulama ilk çalıştığında da bu items'lar, headline, bunlar boş gelmesin. Bunları da bir dolduralım. Bunda aşağı geliyorum. Uygulama ilk çalıştığında çalışacak fonksiyonumuz init state'ti. Init state'te önce bir items'ı bir dolduralım. Items'lar diyorum. Benzer şekilde headline'ımız nereden dolacak? O da ilk seçilen items grubundaki başlığı bulacağız. Onu da first where ile bulabiliyoruz. Burada element nokta is selected diye fonksiyonumuz var. Ve bunun da neyini alacağım? Text'ini alacağım. İlk elemanın text'ini alacağım. İlk elemanın da otomatik seçile gelebilmesi için şurada gideyim paneli ilk eleman olarak belirledim. Burada bakın bir özelliğimiz daha var. Is selected'ı true yapıyorum. Varsayılanı bunun false'tur. Diğerlerine bunu eklemeyeceğim. O yüzden bu ilk seçili olarak gelecek karşımıza. Başlığımız da panel olarak gelecek. Init state'i de hallettikten sonra şimdi widget'ımızı doldurmaya başlayabiliriz. Scaffold'un app barını vermeyeceğim. Direkt body'sinden başlayabiliriz. Aşağı doğru uzayabileceği için şurada bir safe area yapayım. Safe area'nın içerisine oluşturalım menümüzü. Onun da neyi var? Yine child'ı var. Child'ını işte burada collapsible sidebar'ı çağırıyorum. Collapsible sidebar'ın birçok özelliği var. Biz hepsini tabii ki kullanamayacağız. Birkaçını göreceğiz. İlk önemli özelliği zaten items özelliği. Bakın hemen bir dizi şekline getirdi. Birden fazla tanımlamamı istiyor. Yani şunları bunun içine tek tek tanımlamamı istiyor aslında. Ama benim elimde zaten items olarak var. Yukarıda bunları halletmiştik. Bunu items olarak veriyorum. Bakın avatar imaj var. Yukarıda avatar imajımızı da hazır hale getirmiştik. Onu da direkt buna sağlayabiliriz. Avatar imaj şeklinde bunu da verebiliriz. Menünün bir title'ı var. Onu da direkt örnek olarak katlanabilir menü dedim. Ve daha sonra body bölümü var. Esas içeriklerin oluşacağı, başlıkların oluşacağı kısım. Yani menüye tıklandıktan sonra başlıkların oluşacağı kısmı tanımlayacağız. Buraya da bir tane container atacağım.
Container'dan burada menüye ait yükseklik ve genişlik değerlerini isteyecek benden. O yüzden height'ını veriyorum. Height'ı sınırsız olsun. Şimdi height ile burada uzun uzun uğraşmayacağım. Infinity dedim. Aynı şekilde width'ini de double nokta infinity diye söyledim. Rengini isteyecek benden. Rengimizi de söyleyelim. Colors nokta blue gray gibi bir renk seçeceğim. Bunda shade değerini şöyle elli verelim. Geçişli bir renk olsun. Container'ın child'ını şimdi tanımlıyorum. Child'ı şöyle ortalı olsun yazacağımız yazılarımız. Bunun da child'ına sadece bir text atacağım. Başka bir şey atmayacağım. Text'in değeri aslında yukarıdaki headline'dan gelecek. İlk baştan belir tanımladığımız headline ve headline'ı hatırlarsanız init state'te de ilk değerini doldurmuştuk. Text'in değerini bu şekilde headline olarak vereceğim. Biraz görülebilmesi için birazcık style verelim. Style'ı text style. Evet, font size'ını otuz ve font weight'ini de bold verdim. Bunun için yeterli aslında. Container'dan sonra arka plan rengimizi de belirleyelim. Bu da menünün arka plan rengi aslında. Colors nokta şöyle onlara yakın bir indigo diye bir renk seçeyim. Gri ile maviye yakın olsun. Selected text color'ımız var. Seçilen nesnenin renkleri. Colors nokta ona da şöyle bir renk seçtim. Uygulamayı şöyle bir çalıştıralım bakalım. Bu aşamaya kadar sol menümüz nasıl olmuş bir göz atalım. Evet, uygulamayı tekrar çalıştırdığımızda menümüzün oluştuğunu görebilirsiniz şu şekilde. Init state içerisinde değerleri doldurduğumuz için uygulamayı tamamen bir kapatıp açmanız gerekiyor. Bu şekilde katlanır menüyü açmadan da direkt bakın orta bölümdeki headline'ın set state ile değiştiğini görebilirsiniz. Şurada bakın açılır kapanır için bir tane menüsü var. Collapsible yazmış. Bunu da değiştirelim. Toggle title'ı kapat olarak bir değiştirelim. Bakın kapat olarak değişti. Benzer şekilde toggle'ın buton icon'ını da şuradaki oku da isterseniz farklı bir ikon yapabilirsiniz. Onu da değiştirelim. Şu şekilde bir ok yaptım onu da. Şöyle bir okla değiştirdim. Buradaki title'ların style'larını da değiştirebilirsiniz. Title style diye bir özelliğimiz var. Buradaki menü elemanlarının yazılarında da bir style atabiliriz. Onu da text style ile verebiliriz. Yine text style diyorum. Font size'ı örneğin on beş. Font style'ı yine font style nokta italic olsun örnek olarak görebilmemiz için. Uyguladığımızda biraz daha büyütelim. Bakın italik ve ilgili font büyüklüğünü aldı. Şuradaki katlanabilir menü title'ını da değiştirebiliriz. Onun da toggle title style diye bir özelliğimiz var. Onu da yine text style ile istediğimiz görseli sağlayabiliriz.
Evet, bu şekilde menünün ve liste elemanlarının style'larını da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Orta bölümdeki headline ile ilgili kısımları da şuradaki center'ın içerisinde bulunan text ile ayarlamanız mümkün. Kolay gelsin.